Eğitim İş Sendikası Genel Merkezi'nden yapılan çağrıyla birlikte ülke genelinde iş bırakan Eğitim İş Sendika üyeleri Nevşehir'de de aynı eylemi gerçekleştirerek hükümet konağı önünde bir araya gelip yaptıkları basın açıklamasıyla zam beklentilerini yineledi.
Bugün burada açlık, sefalet, yoksulluk ve yapılan zamları protesto etmek amacıyla üretimden gelen gücümüzü kullandık ve bir günlük iş bırakma eylemi yaparak meydanlarda sesimizi duyurmak için buradayız. Kısık sesle saraylarda değil, gür sesimizle alanlarda haykırıyoruz. AKP iktidarı ekonomik krizin yükünü tamamen emekçilerin sırtına yıkan, gelir adaletsizliğini derinleştiren ve yoksullaştıran politikalar yürütmeye devam etmektedir. Ağustos 2021'de yanda sendikayla imzalanan toplu sözleşme ile kamu emekçileri ve emeklileri geleceğine el konulmuş, adeta sefalete mahkum edilmiştir. Hükümetin oluşturduğu bütçe ve cari açığın bedeli milyonlarca emekçiye KDV ve ÖTV olarak dönmüş, çarşıda pazarda kendini göstermiştir. 2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye, emekliye, işçiye vergi ve zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Türk lirası değer kaybederken kurdaki dalgalanmalar biz emekçilerin belini iyice bükmüştür. Bu karanlık tablo karşısında aylardır meydanlarda, çağrılarda bulunuyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz diye peş peşe yapılan zamları, yaşadığımız ekonomik krizi ve derin yoksulluğu haykırıp siyasi iktidarın önlemler almasını çağırıyoruz. Ancak bu çağrımıza ve taleplerimize yanıt verilmediği gibi her gün biraz daha yoksullaşıyoruz, emeğimiz ucuzluyor. İnsan onuruna yanaşır bir yaşam imkansız hale gelmiştir. AKP iktidarı sadece yandaşlara özgür ve refah içinde olduğu bir ülke yaratmıştır. Devletin fabrikaları yıllar içinde bir bir elden çıkaran, tarımı emperyalistlerin ambargolarına baş başa bırakan, sanayiyi teşvike yandaşa kaydıran anlayış, iktidar anlayışı 20 yıl içerisinde üretmeden tüketen, mal ve hizmeti dışarıdan almak zorunda olan bir ülke yaratmıştır. Ülkemizde işsizlik oranı tavan yapmış, işsizlik sayısı 7 milyon 800 bin kişiye ulaşmıştır. Büyük Önder Atatürk'ün eğitim, kalkınmayı, sosyal ve ekonomiyi ilerlemeyi birbirinden ayırmadan var ettiği Türkiye daha gencecik bir cumhuriyet iken bile Avrupa ülkelerine parmak ısırtırken şimdi tepe taklak halde ekonomisiyle Dünya Sefalet Endeksine 16 ülke sıralamasında 20. yeri almıştır.
İktidarın asgari ücrete yaptığı zam boş çıkmıştır. Marketlerdeki fiyatlar yeni vergi zamlarıyla asgari ücreti zamlı hali bile geçen senedeki durumumuzu aratır duruma gelmiştir. Bu erimeyi çeyrek altınla, dolarla anlatma safhasını çoktan geçtik. Geçen yıl maaşıyla 7000 yumurta alabilen asgari ücretli şimdi sadece 3700 yumurta alabilmektedir. Zengin daha zengin, emekçiler ise daha yoksul hale getiren bu eziyetten eğitim emekçilerinin de payını en ağır biçimde almıştır. Sözde toplu sözleşme görüşmelerinde kamu çalışanlarına reva görülen 2 yıllık zam yıl bitmeden erimiş, enflasyon ve artan vergi dilimiyle kamu emekçisinin alım gücü yerle bir edilmiştir. Eğitim emekçileri daha ayın başında ayın sonunu kara kara düşünür hale gelmiştir. Üstelik bu tablo daha da ağırlaşıyor. TÜİK ezbere bildiğimiz yalanları söyleye dursun, Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş Aralık ayı araştırmasına göre 4 kişilik bir ailenin insan onuruna yanaşır bir şekilde yaşayabilmesi için yapılması gereken zorunlu harcamaları gösteren yoksulluk sınırı 13.598 lira, açlık sınırı 4.652 lira yükselmiştir. Bir yılda tüketilmesi zorunlu olan tüm gıda maddelerine %100'ü aşan oranlarda zam gelmiştir. Gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama ise 2006 liraya artmıştır. Peki bu şartlar altında fedakarca çalışan, çalışmaya çalışan biz eğitim emekçilerine payına ne düşüyor? Tiyatrodan ibaret olan toplu sözleşme görüşmelerinden gelen trajedi komik zam, peşi peşine gelen sefalet, liyakatsiz atama yöneticilerinin hadsizliği, azar, keyfi disiplin cezaları, mobbing ve sürgünler. Kadrolu sözleşmeli ücretli adı altında kategorize edilerek ayrıştırılarak sömürüler. İş güvencemiz ortadan kaldırılarak öğretmenler odasında bir kez daha bölünecek olduğu halde bize müjde gibi sunulan öğretmenlik meslek kanunu, gericeleştirilmiş, piyasalaştırılmış bir eğitim sistemi. Bu böyle gidemez, gitmez. Bugün bizim halimizi görmezden gelenlere, isyanımıza kulağını tıkayanlara üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Bir günlük iş bırakma eylemimizle sesimizi herkese duyuracağız. Bugün derse girmeyeceğiz ve meslek büyüğümüz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vereceğiz. Bugün dünyada baş öğretmen unvanını taşıyan bir lider Liderin kurduğu tek ülke olan Cumhuriyetimizde öğretmenlere ve öğretmenliğe paranga vurulmaya çalışanlara bir ders vereceğiz. İnsanca yaşamak için tüm eğitim emekçilerinin maaşlarına %100 zam istiyoruz. Sistematik ve hadsiz saldırılar altında meslek onurumuzu tekrar kavuşmak istiyoruz. Tüm eğitim emekçileri için kadrolu, güvenceli çalışma ve çalışma şartları istiyoruz. Nitelikli eğitimin sürdürülebilmesi en önemli paydaşlar arasında olan idari, yardımcı ve teknik personelin taleplerinin yerine getirilmesini, öğretim yılı hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına ödenmesini istiyoruz. Eğitim çalışanlarının görev tanımlarının yapılmasını, Angarya çalışmaya son verilmesini istiyoruz. Üniversitelerimizde bilimsel, idari ve mali özerklik istiyoruz. Üniversitelerimizde akademik ve idari kadrolar arasındaki kesin çizgilerin azaltılmasını, görevde yükselme koşullarının liyakat sistemine göre yapılmasını, akademik teşvik ödeneğinin akademik alanların şartlarına göre göz önünde bulundurularak yeniden düzenlenmesini, akademisyenin gerçekten teşvik edecek oranlarda olmasını istiyoruz. Atatürk'ün bize emanet ettiği yeni nesiller için laik, bilimsel, adil ve bir kamusal eğitim istiyoruz. Ve şüpheniz olmasın ki alacağız. Bu yoksulluk, bu sömürü düzeni artık yeter. Gün umutsuzluğa kapılma, kendini çaresiz ve güçsüz hissetme günü değildir. Gün dayanışma günüdür, mücadele günüdür. Üreten emekçilerin sesimiz, sözümüz var. Hep birlikte güçlüyüz. Biz eğitim emekçileri bugünün gerçeklerini TÖS'ten, TÖB'lerden, köy enstitüsünden devraldığımız tarihsel mirasla yoğuracağız. Nazım'ın dediği gibi ağır ellerimizi toprağa basıp doğrulacağız. Bugün burada bulunan ve iş bırakma eylemimize destek veren tüm eğitim emekçilerini selamlıyoruz. Mücadelemizi tüm halkımızı elde edene kadar, eğitim emekçilerinin insan onuruna yanaşır bir yaşam sağlayana kadar sürdüreceğiz. Hakkımızı söke söke alacağız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın eğitim iş, yaşasın birleşik kamu iş.